Herkese merhabalar, ben Emine. Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bu kış aylarında hemen hemen herkesin evinde bulunduğunu düşündüğüm dört malzemeyle bu harika nefis tadıyla, görüntüsüyle mükemmel çanta görünümlü salata yapımını sizlerle paylaşıyorum. Hepinize keyifli izlemeler dilerim. Bu nefis salatamız için ben üç tane e, irice normal havuç kullanıyorum. dört tane de e, kırmızı havuç kullanıyorum. Havuçlarım benim ince olduğu için dört tane kullanıyorum. Yine üç tane turup kullanacağım. Yarım da mor lahana kullanıyorum. Benim lahanam iri olduğu için o yüzden yarısını kullanıyorum. Şimdi malzemelerimin tamamını öncelikle şu dış yüzeylerinin kabuklarını soyuyorum ve soyduktan sonra görmüş olduğunuz bütün bu salatalık malzemelerimi rende yardımıyla bu şekilde rendeleyip kaplarıma alacağım. Rendelemiş olduğum bütün sebzelerin sularını şöyle avucumla güç uygulayarak sularını aldım. Bu sularını almazsak şayet e, salatamız çok sulanır ve istediğimiz formu veremeyiz. Bir de rendemizin şu iri kısmıyla değil de daha şöyle ince kısmı var. Bu kısmıyla ben rendeledim. Siz de öyle yaparsınız. Eğer iri kısmıyla yaparsanız salatanız çok hacimli olacaktır ve birbirine bağlanması birazcık zor olacaktır. Bu sularını kesinlikle atmıyoruz. Bunları daha sonra iç, içiyoruz. Ben çünkü öyle yapacağım. Bir de siyah havucun bir kısmını ben ayırdım. Üzerine süslemede kullanmak için. Sebzelerin üzerine çay kaşığının ucu ile tuzlarını verelim. Bu gerçekten hem yapımı çok kolay, hemen hemen herkesin de evinde bulunabileceğini düşündüğüm ve kış sebzeleriyle gerçekten harika bir salata oluyor. Sadece bir iki küçük dokunuşla mükemmel bir sonuç elde edeceğiz. Şimdi sebzelerin üzerlerine iki yemek kaşığı dolusu süzme yoğurdumuzu alıyoruz. İlla süzme yoğurt olması şart değil. Evde varsa yoğurdunuz koyun tülbente süzülsün. O zaten süzme yoğurt olacaktır. Bu şekilde alıyorum. Ve şimdi bağlayıcı olarak da yine bütün salataların üzerlerine birer yemek kaşığı olacak şekilde mayonez alıyorum. Malzemelerin hepsini iç içe geçene kadar karıştıralım. Salatamızın şimdi şeklini, formunu vermeye geldi sıra. Ben şimdi bu kısmını hızlıca geçeceğim için sırasıyla bütün sebzelerimi tabağıma alıyorum.
Salatamıza şimdi çanta formunu verelim. Öncelikle şu şuradan göz kararı şöyle bir kapak kısmını ayırıyorum. Bunu sizler daha farklı şekillerde de yapabilirsiniz, geliştirebilirsiniz. Bu şekilde şöyle kapak formunu hazırladıktan sonra şimdi şu kalan kısımlarını şöyle bir kendime çevirip şöyle baklava deseni vermek istiyorum. Aynı şekilde kapak kısmına da yine şöyle bir baklava deseni veriyorum. Fakat bu sefer şu çizgileri tam denk getirmiyorum. Ve şimdi artık bu belirlemiş olduğum çizgileri şöyle ayırmış olduğum siyah havuçla belirlemeye geldi. Ve şimdi artık sıra son dokunuşa geldi. Ben bunun için konserve haş, haşlanmış mısır kullanıyorum. Bu şekilde hem belirginleştiriyoruz hem görselini de zenginleştirmiş oluyoruz. Salatamı yaptım. Çanta görünümlü, tadı muhteşem. Bu arada yaparken tabii ki hep tattım diğer salata içlerinden. Lezzeti gerçekten çok süper. Görüntüsünü de ben çok beğendim. Sizlerin düşüncesi ne? Bana yorumlar kısmında belirtir misiniz? Beğendiniz mi siz de çanta görünümlü bu salatamızı? Yapıp deneyecek olan herkese afiyetler olsun. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.